Hoş geldiniz. Merhabalar arkadaşlar. Şimdi size oyamızın modelini göstereceğiz. bir, iki. Şimdi şuradan bir zincir çektik. bir, iki, üç. Şimdi baş aldık. Bir baş aldık. bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektik. Şöyle bir, iki, üç, dört. Şimdi şuraya zincirin altına giriyor. Tığ battısının zincirinin altından çimini yapıyoruz. bir, iki, üç. Şimdi baş aldık. Geri zincirin altından bir trabzon yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi beş zincir çektik. Şöyle bir, iki, üç, dört zincir çektik. Şu tığ battının altından girdik. Şöyle bir, iki, üç zincir çektik. üç zincir çektik. Şuraya bunun altından bir trabzon yapıyoruz arkadaşlar. bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş zincir çektik. Şuraya düğümledik. bir, iki, üç, dört tane zincir çektik. Şunun altından girdik, düğümledik. bir, iki, üç arkadaşlar. üç tekrar baş aldık. Şunun altından giriyoruz. bir, iki, bir, iki, iki, üç, üç, dört, beş. Şimdi şuradan giriyoruz buraya. bir, iki, üç, dört. Şimdi şuradan bunun altından giriyor, zincirin altından giriyor. bir, üç, dört tane oldu. bir, iki, üç. Şimdi zincirin altından gene giriyoruz. Şöyle bir, iki, bir, Bir baş aldık. Şu zincirin altından girdik. bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane zincir yaptık. Şunun başına düğümlüyoruz arkadaşlar. Bir zincir çektik. Geri döndük. bir, iki sık iğne yapıyoruz. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on bir, on iki, on iki, on iki. Arkadaşlar bir zincir çekiyoruz. Şuradan buraya düğümlüyoruz. bir, iki, üç, dört tane zincir çektik. Şimdi bak bir, iki, üç. Şimdi bir baş aldık. iki de çektik. bir, iki, üç, dört, beş. beş zincir çektik. Şimdi bir, iki, üç, dört tane zincir çektik. Tığ battının altından, zincirin altından giriyoruz. Şimdi bir, iki, üç. Şimdi arkadaşlar şuradan girdik. bir, iki, üç, dört, beş. beşini şuradan alıyoruz. bir, iki, üç. dört tane yaptık arkadaşlar. Zincir. bir, iki, üç. Şimdi şuradan giriyor. Bir trabzon yapıyor arkadaşlar. Bir baş alıyor. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi bir, iki, üç, dört. Şuradan giriyor alttan. bir, iki, üç. Şimdi şey oldu. Yaptık arkadaşlar. Bir çimini yaptık. Göstereceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar şu. Şu çiçeğinin gül yerini hazırladık. Onunla şimdi şurada arkadaşlar ipin ucu, ip. İpimiz. Şimdi bunu Arkadaşlar şimdi ya, yap, renkli ipini yapacağız. Gülünü yapacağız. Şimdi şuradan bir, iki, üç, bir, iki, bir, iki, üç, üç, dört, beş. Çiftliğini beş yapıyor arkadaşlar. Şimdi bir, iki, üç, bir, iki, üç. Bak şuradan bir baş alıyoruz. Şu dibine batıyoruz. bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç. Şimdi şuraya düğümlüyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç. bir, bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç. bir, iki, üç. bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç. bir, iki, üç.
bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, bir, iki, üç. Şimdi şuraya bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç. Şimdi bir, iki. Arkadaşlar oyamız böyle yapılıyor bak. Şimdi bunun bitmişini göstereceğim arkadaşlar. Çok güzel. Size ayarlıyorum önceden ütülenmiş güzelini. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay. Bay bay. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı